Vallahi çocuğumuz, biz mağdur durumdayız. Bizim e, şebekemiz yok. E, Yemişli köyü, Serindere, Yukarı Güveç, Mirnava, e, Su altı. Buna biz şebekede mahrumuz. Yani bir şebeke istiyoruz. Bizim çocuğumuz da var. elli, altmış, yetmiş, yüz tane kadar öğrencimiz var. Ne okul, ne bilgisayar. Bizim, bizim köyde herhangi bir operatör gelse ben yerini de haber edeceğim. Yardımcı da olacağım. Ne lazım olursa ben her şey gerekir, ne gerekirse ben yapacağım. Onlara da yardımcı olacağım. Ee, Bizim öğrenciler de yüksek dağlara çıkıyor. Ee, Yani E B A için veya bir şebeke için. Herhangi operatör gelse gelsin, herhangi bölüm gelse gelsin. Ben yardımcı olacağım, yeri de haber edeceğim. Çocuğumuz mağdur olmasın diye.
Bizim kılavuzumuz da yani göz önünde. Çocuklarımız köyün dışına çıkıp tepelere çıkıyorlar. Tepe tepe e, şey arıyorlar, internet arıyorlar. Malum evde internet yok. Bu yakın köylerimizde hiçbir yerde internet çekmiyor. Bundan sonrası zaten şimdiye kadar e, güzel de bundan memnunuz desek yine e, az. Çünkü bundan sonrası kış. Çocuklarımız bunu da yapamayacaklar. Bir e, veli olarak vicdanen ben e, vicdan azabı çekiyorum. Çocuklarıma bir şey yapamadım, bir şey yapamıyorum. Elimden bir şey gelmiyor. Yetkililere sesimizi burada duyurmak istiyoruz. İlgililer e, gerçekten sesimizi burada duysunlar. Çocuklarımıza bir çare bulsunlar. Kimi e, öğrencilerimiz akıllı telefonları yok, tabletleri yok. E, yedi kişi, üç kişi bir telefonla, bir akıllı telefonla idare edebiliyorlar. Kimisinin canlı dersleri var aynı saatte. Çocuklar birbirleriyle kavga ediyorlar. O diyor benim saatim bana ver, diğeri kavga ediyor diyor benim saatim bana ver, bana ver. Bundan dolayı da biz gerçekten çok mağduruz. İlgililer bizi burada görsünler, sesimizi duysunlar. Çocuklarımız, geleceğimizin çocukları, hepimizin çocukları. Bu çocuklar yani bu gerçekten yani bu memleketin ileride sahipleri değil mi? Hepimiz de bunu biliyoruz. Bunlara çok sahip çıkmamız lazım. Nasıl ki kendi çocuklarını düşünüyorlarsa biz de yani bir anne baba olarak biz de çocuklarımızı seviyoruz, biz de düşünüyoruz. Bizi de düşünsünler, bizi de yani gerte- gerçekten vicdanen rahatsız duyduklarımızı düşünsünler yani burada. Biz de ilgililerden yardım istiyoruz. Çocuklarımız yani durumları bundan ibaret. Görüyorsunuz belki başlarına bir şey gelebilir.
E, o kuşkudan dolayı evde biz de rahat duramıyoruz. Aklımız fikrimiz hep çocuklarımızda. Acaba tepeye çıktılar, ne, ne haldeler? Ondan sonra yağmur yağdığında, hava şartları kötü olduğunda çıkamıyorlar. Derslerinde çok geriler. Bu eğitimimiz yani yeni köprüye kadar veya da bir velayete kadar ancak o kadar gidebiliyor. Biz de çocuklarımızın kazanmasını istiyoruz. Doktor olmasını istiyoruz, öğretmen olmasını istiyoruz. Bu imkanlarla bunu yapamayabilirler yani. Böyle devam ederse bu çocuklarımız hiçbir yere varamazlar. Biz bunu istemiyoruz. Çocuklarımızın belirli bir yere gelmesini istiyoruz. Gerçekten yani evet. Anne baba e, kendi çocukları için ne gerekiyorsa onu yapmak ister. Elimizden bir şey gelmiyor. Yetkililerimize bir daha buradan sesimizi duyurmak istiyoruz. Hakkari Valimiz, e, Yüksekova Kaymakamımız bize bir yardım, yardım eli uzatılırsa şayet muhtarımız zaten e, can gönüllüyle her şey e, üstlenecektir. Gereken yardımları yapacaktır. Ne istenirse biz de hazırız veli olarak, muhtarımız olarak biz de bunları üstleneceğiz yani kesinlikle kuşkuları olmasınlar.
Bizim köyde yetmiş beş seksene seksen civarında öğrencimiz var. Ve yıllardır müracaatta bulunmamıza rağmen hiçbir şekilde talebimiz karşılık bulmuyor maalesef. Göründüğü gibi çocuklarımız E B A T'de faydalanmak için köyün bir kilometre uzaklığındaki tepeye çıkabiliyor. Bu yüzden sıkıntılı zamanlar geçiyor. Dediğim gibi kışın ortasında bazen koşullar zor oluyor. Herkesin bilindiği gibi Hakkari kışı çok zor ve hani zor şartlarda geçiyor. Bu nedenle hani çocuklarımız için, her şey çocuklarımızın geleceği için biz de yetkililerden, Hakkari Valiliğinden, özellikle kaymakamlıktan yardım istiyoruz.